Senden uzak kaldım son günlerde özledim. Bana bakışını özledim. Senden uzak kaldım son günlerde istedim. Seni yanımda istedim. Oh istedim. Seni yanımda istedim. Dur, dur biraz, bu böyle olmaz, sevdirmeden gidemezsin. Gel, gel biraz, bu dayanılmaz, ne haldeyim bilemezsin. Dur, dur biraz, bu böyle olmaz, sevdirmeden gidemezsin. Gel, gel biraz, bu dayanılmaz, ne haldeyim bilemezsin. Oh. Mm-mm. Ah, ah, oh. Senden uzak kaldım son günlerde.
Özledim, dokunuşunu çok özledim.
Çok özledim. Oh. Senden uzak kaldım son günlerde istedi. Tenim tenini çok istedi. O istedi. Tenim tenini çok istedi. Dur, dur biraz, bu böyle olmaz, sevdirmeden gidemezsin. Gel, gel biraz, bu dayanılmaz, ne haldeyim bilemezsin. Dur, dur biraz, bu böyle olmaz, sevdirmeden gidemezsin. Gel, gel biraz, bu dayanılmaz, ne haldeyim bilemezsin. Rüyama ay mı yoksa saçlarım mı daha yuvarlak? Belinden kavradığım o an tek eksiğimde ahlak. Dedin ki böyle olmaz, az bir dur yavaştan alsak. Of, dünyama ay mı yoksa saçlarım mı daha yuvarlak? Belinden kavradığım o an tek eksiğimde ahlak. Dedin ki şimdi olmaz, az bir dur yavaştan alsak. Dur, dur biraz, bu böyle olmaz, sevdirmeden gidemezsin. Gel, gel biraz, bu dayanılmaz, ne haldeyim bilemezsin. Dur, dur biraz, bu böyle olmaz, sevdirmeden gidemezsin. Gel, gel biraz, bu dayanılmaz, ne haldeyim bilemezsin. Dünya mı ay mı yoksa saçlarım mı daha yuvarlak?
Albümden çaldığımız ilk canlı şarkıdır.
İlk parçadır, tarihe geçsin. DKTT albümünün ilk canlı performansı JoJo'da gerçekleştirilmiştir.
Tarihe geçsin. Bu sandalye beni çok heyecanlandırdı. Neden?
Şaka yapıyor olmalısın. <laughs>